Şöyle bir şey daha ekleyeceğim hocam.
Hı hı.
Ee, bu durumda hani siz ço- öğrenciye, çocuğa ulaşamıyorsunuz ve çocukta da bir ön yargı oluşuyor.
Hı hı. Hı
Ben öğrenemiyorum, sınıftaki herkes öğreniyor, ben öğrenemiyorum. Artık gelmeyeceğim ben. İngilizceyi ben öğrenemeyeceğim.
hı.
Kaç kere ağlayarak getirdi veliler çocuklarını zorla.
Hı. Peki bu, e, hazır bunu söylemişken onu da sor, e, sorayım. E, çocukların devam etmesinde, yani işte bir kuru seviyeyi şunu bunu bitirip de çocukların devam etmesi noktasında e, çocuklar mı belirleyici oluyordu, velileri mi belirleyici oluyordu? Hiç bunu şey yapabildiniz mi? Gözlemleyebildiniz mi?
Veliler tabii ki veliler belirleyici oluyorlar.
Hı. Hı. Peki gelmek, devam etmek istemiyor çocuk diyelim ki.
Ee, şimdi şöyle, bu tarz kurumlar diyeceğim. Bu tarz kurumlarda e, o emeğin ücreti peşin olarak alınıyor.
Hı. Hı. Hı.
Dolayısıyla çocuğu getirmek mecburiyetinde hissediyorlar kendi kendilerini veliler.
Hı. De, de, evet, değil mi?
Para verdik, git. Boşa gitmesin.
Evet, evet. Bunun üzerine daha sonra dediğimiz gibi daha daha detaylı e, bir şey yapabiliriz. E, yaparız hatta. Çünkü işte kurum ayağı, bugün kurum ayağını biraz kurcalayalım dedik bu İngilizce kısmında. Ve onu öğrendik yani e, bazı diyelim, <clears throat> çoğu demek istemiyorum. Umarım değildir çoğu. Tüm Türkiye'yi e, kapsayan bir araştırma yapabilmiş değilim ama yani kurum yöneticilerinin öğretmenlikle ilgisi olmadığı <clears throat> durumlar var. Bazı diyoruz yine, bazı durumlar var. İngilizce ile alakası olmadıkları durumlar var ve bu ama bu insanlar öğretmenleri yönlendirebiliyorlar falan. Bu bu yönlendirmeler içinde mesela size şey yapan, en ilginç gelen, yani bu kadar da olmaz dedirten bir şey olmuş muydu?
Müfredat konuları var.
Hı hı.
Ee, çocuğa bakıyorsunuz yedi yaşında yeni okuma yazma öğrenmiş ama e, örnek bir örnek vermem gerekirse perfect tense.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı
Şimdi ben bu çocuğa perfect tense'i yazılı olarak nasıl öğretebilirim?
hı. Hı. Tabii, evet.
<laughs>
Tabii.
Bir yetişkinin bile anlayamayacağı noktalar varken teker teker açıklamamız gereken.
İşte evet. Evet. Hı.
Bunu ben bir çocuğa nasıl öğretebilirim?
Hı.
Öğretebilir miyim hocam?
Bu, bu, bu yok. Ee, Hayır, yani yazarak ve aşinası olduğunuz gramer dersleriyle öğretilmez o, o yaştaki çocuklara. Yani daha doğrusu öğretildiği zannedilir ama dediğiniz, dediğiniz gibi işe yaramaz ve bu ezbere yol açar. Bu, bu silsile böyle gidiyor. Peki burada şimdi siz vicdan muhasebesi yaptınız o zaman herhalde, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Hı.
Ee, orada bir kere büyük bir zaman ve emek kaybı var.
Hı.
Hem onlar açısından hem benim açımdan.
Hı hı.
E, veliler, çocukların aileleri açısından da bir maddi yönü var.
Hı. Veliler bunun farkında mıydı?
Değildi hocam.
Değildi. Değildi. Kurum farkında mıydı peki? Yani so, yani kurum biliyordu aslında bir ilerleme olmayabileceğini ama para ödenebileceğini, öyle mi?
Evet. Evet, çünkü biz hemen hemen her ders demeyeyim de her günün sonunda diyeyim.
Hı.
Biz oturup bunun konusunu konuşuyorduk.
Hı hı.
İşte böyle oldu, şöyle oldu.
Hı hı.
Acaba bunu böyle mi yapsak yoksa ilerleyemeyeceğiz ve bu çocuklarda
Bunu İngilizce bilmeyen ve öğretmenlikle ilgili hiçbir alakası olmayan, bir sertifika sahibi bile olmayan birisiyle ama anlatıyorsunuz, değil mi? Yanlış anlamıyorum.
Evet, evet.
Tamam, evet. Pardon. Buyurun.
Ee, dediğimde işte bu tarz bir konuşma geçtiğinde e, üzülerek söylüyorum ama hani e, o an kurumun da yaşayacağı maddi kayıp göz önüne alınıyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet.
Maalesef.
Tabii. Ee, Yani elbette. Şimdi ona şu açıdan da bakılabilir. Yani e, kurum da sonuçta istihdam yaratıyor. Yani hani bir şey varken, bir sorun varken iki taraftan bakılabilir. Yani kurum da istihdam yaratıyor. Yani ülke için en azından hani öğretmen çalıştırıyor falan diye bakılabilir ama yine de daha dengeli bir belki vicdan muhasebesine yol açabilecek adımlar atılabilir ama bu, bu anlattıklarınız e, yine o bazı kelimesi ile şey yapalım, genelleyelim. E, biz gençken de e, böyleydi maalesef. İngilizce bilmeyen insanların yönettikleri kurumlarda çalışmak zorunda kalıyordunuz ve ka- ka- karar alamıyordunuz. E, bunun böyle olmadığı yerler yok değildir Türkiye'de, e, vardır. Ben e, mesela biraz şanslıyım o konuda. İlk başladığım yerlerden bir tanesi öyledir ama daha sonra yani işte farklı yerlerde çalışırken nasıl olabilir böyle böyle bir şey dediğim o vicdan e, muhasebesi yapmaya başladığımız şeyler de oldu. Bu evet, e, kurum kurum yönetimlerinin e, öğretmenleri tarafından uyarıldıkları noktalarda e, belki birazcık öğretmenleri dinlemeye başlamaları gerekir mi acaba?
Umarım.
Değil mi? Sanki sanki öyle bir gereklilik var.
Evet.
Yani hani özellikle de siz alandan değilseniz veyahut da alanla ilgili bilgileriniz artık on senenin, on beş senenin bilgisi ise biraz belki hani bilgi seviye, yani bilgilerin ortaya konduğu yıl olarak biraz üzerinden geçtiyse belki bir işte ne bileyim kendini yenileme olarak görülebilir. Belki biraz değil mi e, yeni mezun insanlara, bu yeni jenerasyona biraz daha yakın olan öğretmenlere, mentorlara bir biraz daha bir e, hareket e, hakkı mı verilmesi gerekiyor acaba? Büyük ihtimalle kurum kurum yöneticilerine belki mesajımız böyle olabilir. E, aynı zamanda velilere de, yani kendi kurumlarında bu işlerin nasıl döndüğünü, yani veliler mesela sizle konuşurlar mıydı? Hani bu ne oluyor, ne bitiyor bu?
Evet. Ve tabii ki ben velilerin yönetimden çok benimle konuşmalarını sağlıyordum.
Hı. Hı hı.
Hani benden daha doğru bilgileri alabilecekleri için.
Hı.
Konuşuyorduk.
Yani tabii. Hı.
Şöyle bir sıkıntımız vardı. Neden ödev vermiyorsunuz? <laughs> Deniyor hocam.
Hı. Tabii. E, ama yani şimdi sokak, e, bahçede e, oyun oynatırken sizin ense yaptığınızı düşünen veli tabii ki ödev isteyecektir.
Evet. Ben de
Peki o ödevleri e, çocuk anlamadığında evde yardımcı olabilecek birisi var mıydı?
yok.
Hı.
Ben de hani artık e, nasıl diyeyim? Yani çirkin bunu söylemek ama velilere oynamak derler ya, hani şey yapardım, proje ödevleri verirdim.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Velileri artık çocukları bıraktık.
Hı.
Velilerin e, istediklerini, gönüllerini hoş etme.
Hı. Evet, hoş tutmanız gerekiyor.
Evet.
Velilerle ilgili ayrı ve belki biraz daha uzun bir program yapmak gerekecek. Çünkü e, yani e, işini doğru yapmak isteyen öğretmenleri engelleyebilecek birinci e, güç diyelim kurum yönetimi iken ikinci büyük güç de veliler oluyorlar. Veyahut da bilinçli veliler ne yapacaklarını bilemiyor biliyorlar falan ama bu anlattıklarınız işte yani bazı şeylerin değişmemiş olduğunu gösteriyor ve ben o noktada da öğretmenlerin o ortak hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum ama dediğiniz o ekonomik olarak gelen tehdit, yani sen git yerine başkası gelir ama bu bunu işittiğin zaman da seni bir standarda koymuşlar. Yani seni derken öğretmenler olarak.
E ben de gittim.
Yok yok bütün öğretmenler olarak ama öğretmenler arasında da bir standart yoktur. Acaba öğretmenler bunu mu tam iletemiyorlar? Fakat kime ileteceksin? Karşındaki kişi İngilizce bilmiyor değil mi?
Her öğretmenin
Bir fabrika gibi bakılıyor sanki. Yani biz civata veyahut da somun üretiyormuşuz gibi. O civata veyahut da somun üretim, üretim bandının üzerinde, etrafındaki kişiler de civata ve somun olduğu için aynı şeyi yaparlar. Fakat öğretmenlik yani siz yani illa illa bu işletmeci fabrika terimleriyle konuşursak Öğrenci hem ham maddedir hem son üründür. Bunu işleyecek olan ama üretim bandındaki gibi her öğretmen aynı şekilde işlemez. Ee, bazı öğretmenlerin etkisi saat, e, süresi az bile olsa daha yüksek olabilir. Bazılarının süresi çok yüksek olsa bile az olabilir. Ee, öğretmenleri e, standart fabrika işçisi gibi görüyor bence. Yani e, temel temel problem kurum yönetimlerinin kendilerini fabrika e, yöneticisi gibi görmesi. Siz ne diyorsunuz? Sizce de doğru mu bu bakış açısı?
Ee, bu bakış açısı doğru hocam.
Hmm.
Ee, kurumdaki bütün öğretmenlerin aynı şekilde, aynı sistemle, aynı bakış açısıyla, aynı yöntemlerle öğrenciye e, ulaşmasını istiyorlar ama bu mümkün değil.
Hmm. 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 Ama bir de yöntemler de yanlış.
Ama bu mümkün olursa da o zaman yıllardır neden İngilizce konuşamıyoruz sorusunun da cevabı bu olur.
Değil mi? Evet. Yani ya öğretmenler o muhteşem sisteme uyamıyorlar. O kadar kötüsünüz ki yapamamışsınız. Yani böyle muhteşem süper bir sistem var. Onun hepsi sizin yüzünüzden diye.
Evet.
Yani dediğiniz gibi ya, ya bu sistem doğrudur ya bu öğretmenlerin anlattıkları ve karşı çıktıkları durumlar doğrudur. Bizim evet yani o konuda mesela çok çok nasıl denir ona radikal bir çok çok köktenci bir çözümüm var mesela. Eğitim kurumu açmak için kişinin eğitim bilimlerinin bir, bir yerinden en kötü sertifika sahibi olması gerekiyor. Ama üniversiteden yani şeyden değil öyle. Veyahut da yanına bir ortak alacak, o yanına aldığı ortak eğitim bilimcilerden birisi olacak ki yani karar alıcı şekilde.
Hı hı.
Tabii Türkiye'de onun da arka kapısı bulunur, şey yapılır, etrafından dolaşılır mutlaka ama yine de belli bir şey getirir. Belli bir engel getirebilir bakın bu kurumların bilgisizce ve başkası ne yapıyor bunu yapıyor. O zaman ben de onu aynen yapayım deyip de işte bu çocukları demin anlattığınız gibi o korkunç durum yani yedi on iki yaş o okuma yazma seviyeleri farklı, İngilizce seviyeleri farklı, İngilizce hiç bilen var, bilmeyen var. Velinin bakış açısı zaten çoğu durumda eğitim bilimine ters falan. Burada kurumları, özel kurumları, belki bunun içine okulları da dahil edebiliriz. Bu, bu özel kurumları zorlayıcı bir, siz söyleyin adına, belki yasal düzenleme yapmak gerekir. Ama dediğim gibi yani bunu yaparız ama Türkiye'deki problem zaten yani üniversite okuyoruz hepimiz. Geçen bir arkadaşla konuşuyoruz. Bu bizim işte Playshop'ı ziyarete gelmiş. Öğretmen olacak. E, yeni mezun. E, işte onunla, onunla konuşuyoruz işte. Yani çocukların su içmesi yasak, yemek yemesi yasak, şu su yasak.
<sighs>
Onu, onu, onu sordum. Yani siz eğitim fakültesinden mezun olurken Maslow piramidini ezberlediniz mi, ezberlemediniz mi? Yani Maslow piramidini çizemeyen adamı eğitim fakültesinden mezun etmezler. Anlatabiliyor muyum? E, şimdi kural orada öğreniliyor. Evet, Maslow piramidi, yani öncelikle fiziksel ihtiyaçlar giderilecek ki daha sonra zihinsel ihtiyaçlara doğru, daha soyut ihtiyaçlara doğru, işte piramidin tepesine doğru çıkalım, edelim öğrenim esnasında veyahut da hayatı yaşarken, hayatımızı gerçekleştirirken. O Maslow piramidini bilmeyen kişiyi mezun etmeyen eğitim fakültelerinden çıkan öğretmenler o sınıfta su, su içmenin yasak olduğunu söyleyebiliyorlar çocuğa. Neden? Siz de söylemişsinizdir diye tahmin ediyorum böyle, böyle, böyle durumlarda.
Hayır.
Hı.
Çocukların e, fiziksel ihtiyaçlarını hiçbir zaman yasaklamadım ben.
Hı. Hı hı.
Çünkü çocuk ihtiyaç duyuyor. Ona tabii ki, tabii ki sürekli dışarı çıkamazlar.
Yasaklanmanız istendi mi kurum tarafından? Hı hı.
Neden sürekli dışarı çıkıyorlar?
Hı hı.
İkide bir kapı açılıyor, dışarı çıkıyorlar.
Nereye gidiyorlar kapı açılınca?
Tuvalete.
Ha, tu, yani tuvalete gidiyor. Evet, evet.
Ya bu şey, bu sorular bana <laughs> yönetimden geliyor.
Hı hı. Hı hı hı.
Neden çıkıyorlar? Hani çocuğa e, yeme, içme, acıkıyor, susuyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl dur yani durduramazsınız. Ben durdurmak istemiyorum çünkü çocuğun bir ihtiyacı, o an onu karşılaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa e, ders boyunca aklı onda olacak ve aç bir çocuğa olmaz.
Hı hı. E tabii ki olmaz. Bu, bu bir insan hakkıdır. Yani Maslow piramidini <laughs> bilmiyor olabilirsiniz ama önemli değil, değil mi? Yani bir insanın aç veyahut da susuz bırakılmaması, insan sonuçta o çocuklar. Ee, bir, bir, yani çok temel bir insan hakkıdır elbette. Ee, işte ya, o arkadaşımıza da onu onu sordum. Yani siz eğitim fakültelerinde bunları ezberlemeden sınıf geçemezken yani çıkamazsınız yahu. Birinci sınıfta herhalde birinci sınıfta ben ikinci sınıfta da olabilir. Şimdi şey müfredatı tam hatırlamıyorum. E, ama onu gördükten sonra e, gelip onu öyle yapmayacaksın diyen ve çoğu durumda, bazı durumda, çoğu demeyelim, bazı durumda eğitimci olmayan, eğitim fakülteleri içinden çıkmış olmayan, e, alandan olmayan, İngilizce falan bilmeyen, o, tabii su konusuyla ilgisi yok İngilizce ama yine de söylemek istedim.
Hı hı.
O, o, o da ayrı bir korkunçluk. Bu eğitim fakültesi, eğitim bilimleri içerisinden çıkmış olmayan kişinin verdiği, e, kurum yöneticisi olduğu için verdiği emre o uyuma, uyuyor öğretmenler. Ben bu noktada öğretmenleri de yani bir vicdan muhasebesi yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Siz ne dersiniz?
Ben de. Kesinlikle. Vicdan muhasebesi yapınca zaten bir daha kurumda <laughs> çalışmak istemiyor öğretmen.
Ee, evet. Ama işte o kurumların he- hepsinin dönüşmesi yine bizi şeye getiriyor. Ee, yani belli yasalar konulmasına, işte eğitim fakültesinin çıkışlı, eğitim bilimleri çıkışlı kişilerin mutlaka yönetimde söz sahibi pozisyonda olmaları gerekliliğine getiriyor. Ben, e, hani belki bu yasal düzenlemelerle bu işletmeci yöneticilerin, fabrika yöneticisi gibi eğitim kurumuna davranmaya çalışan kişilerin belki önü birazcık kesilebilecek. Ama bu noktada yine de e, özellikle şeyde serbest piyasa ekonomisindeysek eğer e, tabii bu şey olduğu için bir paydaşlarla birlikte yürüyen bir şey öğrenim dediğimiz şey. Yani bunu işte öğrenci ayağı, öğretmen ayağı, kurum yönetim ayağı ve veli ayağı var. Bu serbest piyasa ekonomisi olduğu için bu noktada e, o şeyi sağlayan, e, parayı sağlayan, maddiyatı sağlayan velilerin işin içine girmesiyle beraber, biraz daha bilinçlenmesiyle beraber e, bu da bir etki yaratacaktır. Yani eğer veliler e, biraz bilinçlendirilebilirse, bu gibi işte bu, bu videolar diyelim, kendi üzerimize de güzel bir şey alalım böyle, sanki biz herkesi bilinçlendirebiliyoruz böyle, biz deli gibi izliyorlar gibi. Biz de böyle kendi üzerimize bir, bir değer yükleyelim, insanları bilinçlendiriyoruz diye. Yani veliler birazcık bilinçlenebilirse hem hem yasal olarak hem de serbest piyasa ekonomisi içerisinde o, o maddi girdiyi sağlayan velilerin sıkıştırmasıyla beraber en azından kurum yöneticilerinin, kurumların, özel eğitim kurumlarının, kursların veyahut da özel okulların bir parça daha e, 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 en azından eğitim, bilim etik, etiği içerisinde davranabileceğini umut ediyorum ben.
Umarım hocam artık eğitim kurumlarının gerçekten çocuk odaklı, öğrenci odaklı olması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün bu, bu bölümde hizmet içi tartışmalarımızın, eğitim tartışmalarımızın bu bölümünde Büşra Hocam'la birlikte neden İngilizce öğrenemiyoruz'un kurumsal boyutunu biraz daha derinlemesine ele almaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda bu, bu bölümde çokça değindiğimiz veli kaynaklı paydaşlardan, eğitim içerisindeki paydaşlardan veli kaynaklı e, sorunlara biraz e, değinmeye çalışacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, Yeni videomuzda görüşmek üzere.